İbrahim Bey, bugün e, Inter Akademi Velileri olarak bir e, toplantıya katıldık. E, Siz de buradayız.
Evet.
E, Nasıl buldunuz toplantıyı, sizce verimli geçti mi?
Valla biz Inter Akademi genelde sahalarda bizi ağırlıyorlardı. Bugün konferans salonunda ağırladılar. Konferans salonunda bizim şimdiye kadar çocuklarımıza eğitimini, yani futbol eğitimini, spor eğitimini veriyorlardı. Bugün de bize çocuklarımız üzerinde beslenme anlamında, işte e, vücut gelişimi anlamında neler yapmamız gerektiğini, bizim e, çocuklarımıza nasıl ilgilenmemiz gerektiğini, uyku düzenleriyle ilgili, ne bileyim yedikleri e, şeylerle ilgili dikkat edilmesi gereken noktalardan bahsettiler. Bizim üzerimize düşen şeyleri bizlerle paylaştılar.
Sporcu veli ilişki, aile ilişkileri değil mi?
Tabii tabii tabii. Yani dedim ya hani uyku düzeni, yeme içme, işte disiplin, işte antrenman saatlerine geliş gidiş saatleri, antrenmandan sonraki hal ve hareketleri.
Evet.
Bunlardan bahsettik yüzeysel. Bize de güzel faydası oldu. Hani bizim de eksik kaldığımız konuları öğrenmiş olduk.
Verimli geçtiğini söyleyebilir misiniz?
Tabii tabii yani bizim için de iyi oldu yani verimli bir e, konferans oldu. E, Daha bilinçli e, geçti diyelim, öyle söyleyeyim.
E, Çok faydalı bir toplantı oldu. Evet.
Evet, evet.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.